Dedikodular da var sanki Savarona ile ilgili, öyle mi?
Tabii şimdi düşünün, basında, gazetelerde haberler şöyle. Dünyanın en lüks yatı, dünyanın en ihtişamlı yatı, hakikaten dünyanın en büyük yatından bahsediyoruz. Tabii dünyanın en büyük yatı unvanını 1999 yılına kadar zannedersem sürdürdü ama şu anda dünyanın 18. büyük yatı. Niye? Biliyorsunuz işte bu Rus oligarklar, Arap şeyhlerinin filan yeni yatları inanılmaz büyük.
Tabii.
Dolayısıyla Savarona biraz geri kalmaya başladı. Tabii lüksü anlatırken herkes bizde biliyorsunuz bire bin katarak anlatır. Dolayısıyla bunu gazeteciler de merak ediyor ve gemiyi ziyaret ediyorlar. Tabii bu daha sonra orada işte İkdam Gazetesi, Akşam Gazetesi devamlı belirli makaleler yayınlanıyor. Savarona'ya gittim, gezdim, gördüm filan şeklinde makaleler yayınlanıyor orada da. Orada bunları görmekteyiz. Örneğin geminin süvarisi o zamanlar tabii daha deniz kuvvetlerine devredilmemiş. Gemi süvarisi ya da ikinci süvari kaptan gemiyi gezdiriyor gazetecilere filan. Ama gazetecilerin hep aynı şeylere görmek istiyorlar. Bunlardan birincisi hep geminin sahibinin, bayanın banyosu.
Hı.
Tabii kaptan da biliyor, biliyorum diyor, banyoyu merak ediyorsunuz. Herkes orayı bir görmek istiyor. Çünkü diyor bir dedikodu. Nedir dedikodu? Efendim bu bayan kendisine bir suikast yapılacağından korkuyor. Korktuğu için de banyosunu öyle bir camlarla kaplatmış ki içeriden dışarısı görülüyor ama dışarıdan içerisi görülmüyor. Herkes şimdi o odaları, salonu gezerken hep o banyoyu arıyor. Yani nasıl böyle bir içeriden dışarısı görülüyor, dışarıdan içerisi görülmüyor. Böyle bir şey var. Kaptan da gülüyor tabii. Biliyorum diyor, hepiniz onu arıyorsunuz ama öyle bir şey yok diyor yani.
Yok mu?
Yok öyle bir şey. Ama maalesef hep öyle duyduğu için gelen bütün basın mensupları da illa o da şeyi görecek. Görüyorlar işte, bakın diyorlar işte siyah mermerden tamam banyosu mu küveti bu ama şey yok, öyle bir şey yok. Tabii en enteresan dedikodulardan biri bu. Diğeri ise tabii bayanın sevgilisi oldu yönünde. Kim sevgilisi? Efendim geminin baş mühendisi. Bayanın sevgilisiymiş. Hatta bayan yaptırırken oradan kamerasından gizli bir kapıyla aşağıya alt güverteye iniyormuş. Orada buluşuyorlarmış filan. Orada onun kamerasını iniyormuş. Yani şimdi bakıyorsunuz gemi yapılırken zaten o güverteler ya da şeyler o zamanlar yapılır. Daha gemi yapılırken geminin baş mühendisi kim olacak? O onun sevgilisi mi olacak? Yani bunu sahibinin bilmesine, Amerika'dan onu bilmesine imkan yok tabii ki. Daha da ilginci, Şimdi baş mühendisin kamerası altta, kamerası altta değil ki baş mühendisin. Kamerası aynı güvertede ileride. <laughs> Yani yanlış adres, adres de yanlış. Yani öyle bir yer var ama o kaçış kaportaları dediğimiz farklı maksatla yapılmış. Her tür o tür gemilerde muhakkak bulunan kaportalar. Ama insanlar buna bir mana yüklemişler. Olsa olsa herhalde bu gizli geçit buradan çıkıyor, işte sevgilisiyle buluşuyor gibi enteresan konular yüklenmiş.
Bir de buna ihtiyacı mı var canım yani kadın?
Yani yok tabii ki.
<chuckles>
Efendim hatta kocasıyla bu yüzden araları çok kötü olmuş da boşanma aşamasına gelmişler filan gibi dedikoduları gittikçe de büyütüyorlar <laughs> tabii.
Abartıyorlar.
Tabii.
Aa, enteresan.
Halkımız bu tür şeyleri sever. Tabii gemide baktığınızda ne bileyim ana dairede kapı kollarından tutun da madeni her şey altın bir kere. Tabii yani onlar hepsi altın, musluklar falan her şey altın kaplama. Diğer misafirlerin olduğu yerler gümüş kaplama. Artık üçüncü derece misafirlerin olduğu yerler nikel falan. Yani zaten söylüyorlar. Bunun diyorlar üçüncü sınıf kameralarındaki lüks şehir hatları vapurlarının en lüks kamerasından daha da lüks. Yani insanların benzetmesi oldu. O zamanlar tabii şehir hatlarında yolcu gemileri var. Diyorlar şehir hatlarının en lüks yolcu gemisine gidin diyor. En lüks kamerasına girin. Buranın üçüncü kamerası bile olamaz. Üçüncü sınıf o derece kullanıyor. Mesela Atatürk'ün kasası var. Kasası var dedikleri gardırop, ama gardırop o kadar güzel yapılmış ki içerisinde 4 kişi dolaşabiliyor. İçerisinde yine bir kasa var ama ağaç görünümlü. Onu biz ağaç görüyorsunuz yine. O kokusu aynı şekilde bir yani marangozluk ve şeyde her türlü ince işçiliği yapmışlar. Dolayısıyla insanlar da gezdikçe bunu bire bin katarak anlattıkları için şeyler maalesef bu tür dedikodular yürümüş. Tabii geminin ilginç misafirleri olmuş dediğim gibi.
O misafirler kalmış mı?
Tabii kalanlar var. Mesela Yunanistan Krallığı Kraliçesi geliyor o dönem. Gemiyle seyre çıkıyorlar, adalara gidiyorlar, Boğaz turu yapıyorlar 1952'de. Hatta daha sonra tabii şöyle, o dönemlerde bu tür ziyaretler çok önemli. Donanma karşılıyor, top atışları yapılıyor, 21 pare dediğimiz makama göredir onların sayıları. Gemi onları selamlıyor. Yani inanılmaz törenler, bakın Yunanistan Kral Kraliçesi. En son uğurlamada da donanmayı tabii Yunan kralı beyaz üniforma giyiyor. Eşi de kırmızı bir elbise giyiyor. Yani kırmızı beyaz. Yani o Türk bayrağını sembolize eden bir jest yapıyorlar. Yani o dönemlerde ilişkiler çok enteresan. Yani Celal Bayar Yunanistan'a gidiyor, sanki Celal Bayar bir kahraman gibi karşılanıyor.
Hakikaten öyle.
Yani yapılan törenleri görseniz o dönemler Yunan'la Türkiye ile Yunanistan arası ilişkiler de çok sıcak. Yani şu anda o şeyi algılamak o kadar zor ki ben okudukça, baktıkça, fotoğrafları gördükçe inanamıyorum. Yani bu kadar mı sıcakmış ilişkiler? O kadar sıcakmış yani. Çünkü o zamanlar düşün, Atatürk'le o kadar seviyorlar Yunanlar.
Atatürk'ü biliyorsunuz o ödüllere bile layık gören yine Yunanistan.
Ama hocam biliyorsunuz hani Yunan milliyetçiliğinin temeli
Var, o bir kısmında var, o ayrı. Onlarda bir kilise olayı vardır.
yani bir Türk düşmanlığına dayanır.
O kilise farklıdır tamamen. O kilise işin içine girme.
Şunu sorabilir miyim?